Biz erkekler iki bin on dörtte iki yüz seksen bir kadın öldürdük. Öldürdüğümüz her beş kadından birisi kocasından boşanmak ya da sevgilisinden ayrılmak istiyordu. İzin vermedik. Peki bu kadınları öldüren erkekler kimdi? Öldürülen kadınların yüzde kırk altısının katili kocasıydı. yüzde onunun katili sevgilisiydi. Biz erkekler cinayetlerin yüzde elli dokuzunda ateşli silah, yüzde otuzunda kesici alet kullandık. Ayrıca kadınları döverek, boğarak, yüksekten atarak öldürdük. Pek çok kadın cinayeti gördü ancak sesini duyuramadı. iki bin on dörtte katlettiğimiz her yüz kadından dokuzu öldürüleceğinden emindi. O yüzden devletten koruma istedi. Devlet şikayetleri önemsemedi ya da koruma kararı verdi, koruyamadı. Biz erkekler cinayetler cezasız kaldıkça cesaretlendik. Her yüz katil erkekten dördü daha önce şiddet kullanmaktan yargılanmıştı. Yargılanmıştı ama hapisten kurtulmuştu. iki bin on dörtte kadın katili iki bin on üçe oranla yüzde otuz bir arttı. iki bin on dörtte sadece yüz dokuz kadın ve kız çocuğu yaşadıkları tecavüzü yargıya taşıdı. En savunmasız olduğunu düşündüklerimizi seçtik. Cezasız kalacağından emindik. Tecavüze uğrayan her üç kişiden biri on iki on yedi yaş arası kız çocuklarıydı. Tecavüze uğrayanların yüzde on üçü turist ve göçmen kadınlardı. yüzde dört buçuğu engelli kadın ve kız çocuklarıydı. Tecavüz ettiğimiz kadınların yüzde on ikisi ise karılarımız, sevgililerimiz ya da eski karılarımız ve eski sevgililerimizdi. iki bin on dörtte yüz kırk kadın ve kız çocuğuna yönelik cinsel taciz haberi okuduk. Taciz ederken de çağa ayak uydurduk ve teknolojinin nimetlerinden faydalanmayı ihmal etmedik. iki bin on dörtte yaşanan taciz vakalarının yüzde yirmi ikisi internetle gerçekleşti. Kadın çocuk demedik, herkesi taciz ettik. Taciz ettiklerimizin yüzde altmış yedisi on ila on yedi yaş arası kız çocuklarıydı. Tacizlerin yüzde on üçü okul ve dershanelerde yaşandı. Tacizcilerin yüzde onu öğretmenlerdi. Marmara'dan Doğu Anadolu'ya erkek şiddetini tüm Türkiye'ye yaydık. Medyada yer alan haberlere göre en yoğun şiddet Karadeniz'de yaşandı. Karadeniz'i sırasıyla Akdeniz, Ege, Marmara, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgeleri izledi. Öldürdüğümüz, yaraladığımız, tecavüz ettiğimiz kadınların birçoğu haber olmadı. Buna rağmen iki bin on dörtte bin doksan erkek şiddeti haberi okuduk. Erkek şiddetinin görünen, gösterilen yüzü bu kadar işte.